Şey çok
Çok darbe yedim, ben gideyim sikerim.
Vallahi ya. Vallahi Barış lan. Biliyorsun dostum.
Gel gel oğlum. Boyum da yetmiyor ki amına koyayım.
Öyle sen kafa tarafında.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Dostum ben sana vurmaya gelseydik anlardım.
Gene video çekiyor.
Yusuf sen de geç Yusuf. Üçlü.
Kür sen de gel.
Kaşmaroğlu bak burada.
Olsun olur. Kürt gel.
Fazla oldu.
Tamam. Eyüp Bey, dükkanınızın reklamını yapabilirsiniz.
Eyüp konuşma, tıraş et amına.
Aslan dostum. Çok sağ ol.
Yaşıyor mu lan sen?
Bazen.
Bazen.
Ne işe yarıyor lan?
Ananı sikeyim.
Bas gaza.
Çekme bizi.
Enes. Bizim bir before after'ımızı alsana. Eyüp.
Sıkıcı bir gün.
Sıkılıyorum Sabri.
Bak lan sen burnu yamukmuş. Kardeşim eski boksör Mike Tyson.
Utandı, utandı. Abi ben keseyim mi lan?
Baba bana ne oldu bana?
Çok güzel keserim ha.
Dostum ülkene gitsene.
Yok ki.
Var mı? Yok mu?
Bunu köpüklesene böyle tokatçı vergi gibi vuralım onun kafasına.
Aa, harbi yapalım onu.
Terlikle vurdu. Ayakkabı var da idare et.
Ya sabır amına koyayım.
Ne kilitledin oğlum bana ya? Allah Allah.
Çalı.
Sevile.
Şişmiş ha orası. Kızarmış şişmiş.
Öp geçsin.
Yani yere gel. Gel öpeyim gel.
Oğlum ben de ya. Ben niye artık seni sevmiyorum ya?
Öpsene oğlum.
Şuraya gel.
Gel gel.
Oradan.
Zorla istiyorsan vallahi götten yaparım.
Açılmıyor.
Nasıl açım? Kilitlemiş mi harbiden?
Yok lan açılmıyor.
Hepsi Enes başladı Enes.
Çok karanlık lan.
Salak zaten. Kendisi salak.
Sen gerizekalı mısın?
Bak boş boş video çekiyor. E tıraş olacaksın. Tıraş olacaksın.
Ayna. Ayna pozu. Tamam. Dur gel gel bir daha bir daha. Kürt gel. Bir daha.
Kürt yakışıklı olmuş lan.
Ben.
Turuncu açmış seni.
Bana mı?
Göt de güzel.
Tamam daha hızlı giderim.
Şu şekilde. Yok. Bak ne yapacağım biliyor musun? Birazdan metroya bineceğim. Birazdan gidin. Çıkacaksın o rampayı çıkacaksın yukarı. Sonra o rampayı aşağı bırakacaksın.
Eğirme.
Yok.
Nasıl minibüs yok oğlum?
Yok. Yok abi. O zaman
Gelme ama artık ha. Sen niye müşteri koyuyorsun oğlum?
Berber Eyüp.
Gergin berber oldu iyice.
Berber Eyüp Esenler neresi lan burası? 300 diyor.
Genç adamsın aşkım.
Hepinizi bekliyoruz.
Ne lazım olur?
Gelmeyin.
Evet, bana almıştı beni.
Bok gibi yapıyor.
Bir tane vuracağım ha.
Bir tane vuracağım sana şimdi. Ne düşünüyorsunuz?
Babanı.
Enes de kilitlendi.
Kamerama fokuslanıyor.
Yine alacağı vardı, onun için aradım ben zaten.
Buraya şey koyacağım. Aile.
Himayenin dışarı çıkıyor.
Başım almıştı. Ondan sonra işte o zaman aradım.
Çekme beni oğlum.
Çekme bizi amma oğlum. Yusuf daha da nasıl?
Aynen
Geçen patlattığın tofaş nerede?
Ne tofaşı?
Lastikleri çalmış.
Ben ne?
Çalmadın mı oğlum? Aa Yusuf Kürt de ama. Kürt.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Ne anlatıyorsun amına?
Full fail oldu. Hep İslam da amına koyayım. O çok güzel olmuştu biliyor musun? Bu arada yemin ederim. Bak şunu koyma ya.
Yusuf bir bari bir poz ver bize.
Veremiyorum amına koyayım.
Enes buraya şey koy. O beni kedi prenses peri
Ey berber de bir şey koy. Kadir Alkan koy.
Eyüp Berber çekiyorum. Bela seramını koyacağım.
Ona bugün Yusuf'a illa kendi orada koymuş.
Yemin ederim işsizsin sen.
Dostum çok eğleniyoruz.
Bak yemin ederim boş boş şey.
Muhammed eğlenmiyor musunuz düzsün?
Eyüp'ün videolardan haberi yok değil mi?
Yo Eyüp attım ben bugün, izledin mi?
Hangisini attın lan?
Vlog 2'ye attım.
İkiye mi attın?
Oğlum boş insan.
Dostum ünlü olacağız belki. Nereden biliysen?
Ya. İşsizsiniz ya.
Haksız mıyım Kürdo? Nasıl yaptım bir daha yap bakayım. İnsanlara öğret. Yapılışını göster.
He?
Yapılışını göster.
Öncelikle bir tane ördeği söküyorsunuz.
<laughs>
İçindeki düdüğü alıyorsunuz.
Göster.
Sonra buradan çekiliyor. Öbür tarafından üfleniyor.
Bravo.
Sikerim böyle berber mi olur ya?
Sevmiyor. Sevmeden tıraş ediyor böyle. İstemiyor, istemeyi seviyor benim ama şu
Uçağın tıraşını sen mi yaptın Eyüp?
Yanlış söyleme amına koyayım. Beni kimle aldatıyorsun?
Bir de başlangıç
Köpük yaparken neler yaptığımızı unuttun mu?
İlk defa güzel. İlk defa
Oğlum
Sen ne diyorsun ama? Dostum ben bunları Ben sonra uzaklaştırıyorum, merak etme.
kamerayı burnumuza sokma.
Oğlum sana bedava reklam yapıyoruz. Yusuf Bey, sizi şöyle röportaj alanımıza alabilir miyiz? Şöyle, şöyle buyurun lütfen. Böyle buyurun. Oturun.
Ya amına küllük vuracağım şimdi. Oğlum bu nasıl berber böyle ya?
Yusuf Bey, Eyüp Bey hakkındaki yorumlarınızı rica ediyoruz.
Ben böyle berberin amına koyarım. Kusura bakmayın ya. Uzun zamandır kafama ayakkabıyla vurmuyor. Kim beni arıyor? İsa mı?
Ben bir kadınım abi.
Alo. Efendim?
Kız Tekirdağ'da oturuyor.
Kimle konuşuyor?
Kız arkadaşım İsa'yla. Ne diyecektin?
Senin ananı amına koyam, ananın avradını sikem, senin bebeğini sikem ben amına koyduğumun çocuğu.
Bu berberi ben denk düşüreceğim. İçeride burada artist yapıyor kendi mekanı. Hı, kudumunu. He? Dövme amına koyayım. Bana vuruyor. Kameraman beni dövüyor. Aşkım mandal aldım. Ha?
Yesene.
Ye ye. Amına oğlum.
Neyi duydun mu? Dur şu lastiği çalayım.
Hapsetmedim, Kur'an satıyordum.
Aşkım bir daha söyler misin? Duymadım.
Sigara içelim.
Ya sabır amına koy.
Bir tanesi yeter sana. Bak şurada bir tane çiçek buldum, aşkımızın çiçeği olsun.
Ya sabır!
Olsun mu? Ekim mi?
He? Ne arabası lan?
Aşkım.
Araba mı?
Koydum.
Aşkım bay bay. İyi geceler.
Şey diyor ya.
4 dakika 58 saniye. Hayatımın aşkını 5 dakika.
Şey diyor.
Hayatın aşkı Tekirdağ'da oturuyor ama.
Bana gelmiyor oğlum.
Muhammed sola bir poz ver.
Baba bana ne oldu, ben adımı unuttum.
Ben süreli kullanmışsın.
Amına koy.
Yusuf.